Merhaba değerli öğrencilerim. Kitabımızın birinci bölümü olan mantık konusunu bitirdik. Şimdi artık ikinci bölüm olan kümelere başlayacağız. Ve kümelerle ilgili toplam 15 test var arkadaşlar. Teker teker bunların çözümlerini birlikte yapacağız. Şimdi test 9'da kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi küme belirtmez? Şıkların hepsini okuyalım. Hangisi belirsizlik gösteriyorsa o küme belirtmeyecek arkadaşlar. Küme belirtmesi için iyi tanımlanması gerekir. Şimdi sırayla bakalım. 6'dan büyük rakamlar deyince 7, 8, 9 rakamları gelir aklımıza. Güzel tanımlanmıştır. Herhangi bir belirsizlik yok. Küme belirtir. 2021 sayısının rakamları deyince 0, 1, 2 rakamları gelir. Güzel tanımlanmıştır. Küme belirtir. Asal rakamlar deyince tek basamaklı rakamlar. Asal rakamlara bakacağız. 2, 3, 5, 7'dir. Küme belirtir. Türkiye'nin illeri deyince toplamda 81 tane ilimiz var. Belirlidir, güzel tanımlanmıştır, küme belirtir. Ama okuldaki bazı öğrenciler deyince hangi öğrenciler? Bunlar belli değil. Güzel tanımlanmamıştır, belirsizlik vardır. Dolayısıyla küme belirtmez. İkinci de Marmaris harflerinden oluşan kümenin liste biçiminde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar liste biçiminde gösterirken her bir harften bir kere yazmamız gerekir. Yani iki kere yazmayacağız ya da üç kere yazmayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bir kere M harfini görüyoruz. Sonra A harfi var arkadaşlar. Sonra R harfi var. I, S. Bütün harfleri birer kere yazdık. Cevabımız Bursa'dır. A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi dikkat edelim. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi bu ve bir tanesi budur arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlıdır. A kümesinin eleman sayısı 6'dır. K kümesinin eleman sayısı nedir diyor. Bakın x öyle ki eksi 3 küçük eşittir x küçük 5 diyor ve x'in tam sayı olduğunu söylüyor. Tam sayılarımız nelerdir arkadaşlar? Negatif tam sayılar var, 0 var, bir de pozitif tam sayılarımız var. Şimdi bu aralıkta bulunan tam sayılarımızı yazalım. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Liste yöntemiyle bu şekilde gösteririz. Buradaki K kümesinin eleman sayısı da 8 olur arkadaşlar.
K kümesinin Venn şeması ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın gençler, x öyle ki demiş, eksi 5 küçük x küçük 3 ve x'in doğal sayı olduğunu söylemiş. X bir doğal sayıysa doğal sayılar neler bir hatırlayalım. Sıfırla başlıyoruz. 1, 2, 3 şeklinde ilerliyor arkadaşlar. O zaman bu aralıktaki doğal sayılarımız nelerdir? 0, 1, 2'dir. 0, 1, 2 içeren kümemizi bulup işaretliyoruz. A bir tam sayı olmak üzere A kümesinin Venn şemasıyla gösterimi aşağıda verilmiştir. A kümesinin alt küme sayısı elemanları toplamına eşit olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlarım burada A kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3'tür. O zaman alt küme sayısı ne olacaktır? 2 üzeri 3'ten 8 olacaktır. Bu alt küme sayısı kümenin elemanlarının toplamına eşitmiş. 1 artı A artı 2. O zaman A'yı burada 5 buluruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sonlu bir kümedir? Arkadaşlar eğer sonlu bir küme olacaksa biz o kümenin eleman sayısını söyleyebilmeliyiz. Şimdi A şıkkına bakalım. X öyle ki 2 ve 6 arasında bulunan reel sayılardır demiş. Arkadaşlar sayı doğrusunda gösterelim. Burası 2, burası 6. Bu arada eşittir dediği için içi dolu bir şekilde boyuyorum arkadaşlar. Bu aralıkta bulunan reel sayılar işte bu sarı bölgeyi kapsar. Bu sarı bölgede sonsuz sayıda sayı vardır. Dolayısıyla biz buna sonsuz küme diyeceğiz. Zaten şurada reel görüyorsan bil ki çoğunlukla sonsuz kümeyi temsil eder. Şimdi mesela neler olabilir? Örneğin 2,000095 gibi bir sayı olabilir. Örneğin kök 5 olabilir. Örneğin burada kök 9 eksi 2 olabilir. Gerçi kök 9 eksi 1 diyelim biz buna. Farklı olmasın. Kök 9 eksi 1 gibi sayı olabilir. Bu da bir arada bulunan sayıdır. Arkadaşlar doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayıların hepsi birer reel sayıdır. O yüzden kök 9 eksi 1'i de rahatlıkla yazabilirim. O bir irrasyonel sayıdır. Neyse, yani anlatmak istediğimiz şu: 2 ile 6 arasında sonsuz sayıda reel sayı vardır arkadaşlar. Sonsuz kümedir. Şimdi gelelim B şıkkına. X çift tam sayıdır diyor. Kümeyi yazmaya çalışıyorum. 0 çift tam sayıdır. 2, 4, 6 şeklinde artı sonsuza kadar gidiyor. Eksi 2, eksi 4 şeklinde eksi sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz bu kümenin eleman sayısını söyleyebiliyor muyuz? Hayır. O yüzden buna diyoruz ki sonsuz küme. Gelelim C'ye.
X öyle ki eksi 10'dan küçük tam sayı demiş. Arkadaşlar eksi 10'dan küçük tam sayılar eksi 11, eksi 12, eksi 13 şeklinde eksi sonsuza kadar gitmekte. Bu kümenin eleman sayısını söyleyemiyoruz. Sonsuz küme olur o zaman. Geldik D'ye. Burada reel sayı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diyor ki x kare öyle ki x kare küçük 5 ifadesini sağlayan reel sayılardan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar mesela reel sayı diyor ya. Bunu şöyle düşünün. Bunun bir çözüm şekli var tabii ki. Onu aşağı yazmak istiyorum. X kare küçük 5. Arkadaşlar karekökünü aldığımızda x burada kök 5'ten küçük gelir. Eksi kök 5'ten büyük gelir. Bu iki ifadeyi birleştirdiğimizde x küçük kök 5, burada da eksi kök 5 vardır. Aynı A şıkkındaki gibi gösterecek olursak eksi kök 5 artı kök 5 bu aralıktaki reel sayılar bu kümenin elemanıdır. Az önce A şıkkında ne dedik? Reel sayı görüyorsan büyük ihtimalle o sonsuz elemanlıdır. Bu aralıkta da bulunan sonsuz eleman vardır. Dolayısıyla sonsuz küme belirtir. E şıkkına bakalım arkadaşlar. 99'dan küçük doğal sayılardır diyor. Bakın 0, 1, 2, 3 şeklinde gidiyor ve en son 98. İşte bu sonlu kümedir. Burada toplamda 99 tane eleman vardır. Eleman sayısını söyleyebiliyoruz. O zaman bu sonlu kümedir. Geldik 8'e. A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Rakam deyince aklımıza tek basamaklı sayılar gelsin arkadaşlar. Mesela neler? 0, 1, 2, 3 bu şekilde 9'a kadar tek basamaklı sayılar birer rakam belirtir. Şimdi A, B'yi vermiş. A, B'ye eşitmiş. A artı B nedir diyor. Şimdi arkadaşlar B kümesine bakalım. X çift rakam diyor. Bakın B'yi yazıyorum. Çift rakamlarımız 0, 2, 4, 6, 8'dir. Madem A B'ye eşit, eşit küme, o zaman elemanları da birbirine eşit olmalı. Bakın 0 var, 4 var, 8 var. Olmayan 2 ve 6 eşit olacaksa aynı elemanlara sahip olmalı dedik. 2 ile 6'nın toplamı bize 8'i verir. 9'a bakalım. A kümesi veriliyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi ilk testteyiz arkadaşlar. Biraz konu hatırlatmak istiyorum size. Örnek verelim, bir B kümesi olsun. Bunun elemanları A, B, bir de şöyle C olmuş olsun. Eğer şuradaki elemanıdır sembolünü kullanacaksam elemanları şöyle gösterebilirim. A elemanıdır B, B elemanıdır B, sonra C elemanıdır B. Elemanıdır dediğimde arkadaşlar içindeki her bir elemanı aynı şekilde yazıyorum.
Hatta devam edelim arkadaşlar. A, B elemanıdır B kümesinin ya da A, C elemanıdır B kümesinin diyeceğim. Ya da üçünü de göstermek istiyorsam A, B, C elemanıdır B diyeceğim. Elemanıdır deyince şuradaki listenin içinde bulunan elemanları aynı şekilde gösterebiliyorum. Şimdi gelelim alt küme. Arkadaşlar alt küme diyorum. Adından da anlaşılacağı üzere küme ifadesi var. Mesela burada A bir küme belirtir. Küme belirttiğini nereden anlıyorum? Şuradaki işaretten. Buradaki listeden, liste yönteminden öyle diyelim. O zaman arkadaşlar alt kümeyi kullanacaksam buradaki elemanları küme ifadesi ekleyerek göstermem lazım. Şuradaki küme ipucu olsun. Mesela A alt kümesidir B. B alt kümesidir B. A, B alt kümesidir B. Ya da şöyle diyelim B, C alt kümesidir B olacak. Tamam mı arkadaşlar? Burada elemanla alt küme arasındaki fark bu. Şimdi devam edelim. Şuraları silelim ve birincisine bakalım. 3 elemanıdır A demiş. Bunu diyebilmem için bu kümenin içinde arkadaşlar ayrıca bir 3 elemanının olması lazım. Kümenin elemanlarından bahsedelim. 1, burası, burası, burası ve burasıdır. Sadece 3'ün bulunduğu bir eleman yok. O yüzden birincisi yanlıştır arkadaşlar. Ha, illa ben 3'ü dahil edeceksem şöyle diyebilirim. 2, 3 elemanıdır A ya da 1, 3, 5 elemanıdır A demem lazım arkadaşlar. Birinci ifade yanlıştır. Gelelim 2'ye. A'nın eleman sayısı 5'tir diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ifade doğrudur. 2 olmayanı silelim. 1, 3, 5 A'nın alt kümesidir demiş. Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. 1, 3, 5 bu kümenin bir elemanıdır. Dolayısıyla elemanıdır A deriz. Ama eğer alt küme diyeceksek bu elemana bir şu şekilde liste yöntemini eklememiz lazım. Üçüncüsü yanlıştır. Cevap yalnız 2 olacak. Evet, ona bakalım. A kümesi verilmiş, Venn şeması ile gösterilişini soruyor bize. X öyle ki x kare eşittir 9'u sağlayan bir tam sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar x kare eşittir 9'un karekökünü alırsam x 3 olur, eksi 3 olur. 3 bir tam sayıdır. Eksi 3 de tam sayıdır. O zaman bu kümenin elemanları 3 ve eksi 3 olmalı. Cevabımız Edirne'dir.
Aşağıdakilerden hangisi boş kümedir demiş. Şimdi arkadaşlar liste yönteminde biz boş kümeyi şöyle gösteririz. Mesela A kümesi olsun. Ya bu şekilde gösteririz ya da arkadaşlar bu şekilde gösteririz. İki gösterilişi var. Şimdi bakın. Burada sıfır yazması sadece elemanın sıfır olduğunu söylüyor. Yani bu küme ile atıyorum şurada kare şekli olsun. Bu kümenin hiçbir farkı yok. Ha sıfır yazmış, ha kare yazmış ya da yıldız olsun fark etmez. İkisi de aynı bir elemanlı. Yani boş küme değildir. B'ye bakalım. X öyle ki eksi 3 ile 0 arasındaki pozitif tam sayılar demiş. Arkadaşlar eksi 3 ile 0 arasında neler var? Negatif tam sayılar var. Negatif sayılarımız var. Burada pozitif tam sayılarımız yok. O yüzden burada B kümesi boş küme olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. Ama diğer şıklara da bakalım. Demiş ki C demiş iki tane böyle liste var. Liste yöntemi var. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Az önce burada 0 yazıyordu ya. Burada da şu şekli yazmış içine. Bir elemanlı olduğunu gösterir. Mesela Venn şemasıyla gösterecek olursak bu C'yi bir elemanın şekli böyledir. Bakın bunu sil. Şöyle yapın. Buraya yıldız deyin. O zaman C şöyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde gösterecek. İçindeki liste ifadesi elemanıdır. Bir elemanlı olduğunu gösterir. Dolayısıyla boş küme değildir. D'ye bakalım. 2x eksi 6 eşittir 0. X'in pozitif tam sayı olduğunu söylüyor. Bakın çözelim. 2x eksi 6 eşittir 0'dan x 3 gelir. 3 de pozitif bir tam sayıdır. D'nin burada yazacak olursak bir elemanlı olduğunu, 3 elemanın adı da 3 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir elemanlıdır, boş küme değildir. E'ye bakalım. X öyle ki birden küçük doğal sayılar demiş. Birden küçük doğal sayı 0'dır. Yani E'nin bir elemanı var. E'yi göstermek istersek şu A'daki şıkla aynı olduğunu görürüz arkadaşlar. Bu da boş küme değildir. Bu şekilde şıkları açıklayarak çözmüş olduk. Evet gençler, diğer testte görüşürüz. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.